yirmi iki bin lira alıyorum.
Küçük baş bu sene yirmi beş bin olarak açıklandı.
Onun için işte alamayız. Elektriğe mi, suya mı, doğalgaza mı? Hangisine vereceğiz şaşırıyorsun.
Nasıl buluyorsunuz geçen seneyle bu sene arasındaki fiyatları?
Uçuk. Çok uçuk. İnşallah iyi olacak. Temennimiz bu.
yirmi beş bin lira ol, olmaz. Pahalı ya. Pahalı.
Bu zamana kadar almadık da almıyor, almayacağız yani. İsteriz. Biz de hayır yapalım isteriz ama olmuyor yani.
Biz kendimiz kurbanız. Biz de atmıyor artık yani.
Yani nesin mi söyleyeceğiz? Hayat pahalı. Geçim, millet her tarafta sürünüyor. Yapacak bir şey yok yani.
Aynen öyle. Fiyatları nasıl buldunuz?
Fiyatlar çok uçuk. Fiyatlar yani e, inanılır gibi değil. Yani geçen gün mesela şeyde televizyonda bir şey yapıyoruz. Turist gelmiş, şezlonga oturacak, sonucu çok pahalı. Yere seriyor şeyini. Siz de biliyorsunuz. Adamı dövdüler. Yani Türkiye için iç açıcı değil bu işler. Ya çok kötü. Yani dışarı, dışarıdan turist eğer şikayet ediyorsa normal vatandaş emekli ne yapacak? Mümkün değil yani.
Bant çektim ağzıma. Ne diyeyim başa? İşimiz zor. Neyle alıyoruz? Emekli maaşına mı kurban alacağız? Ne yiyeceğiz? Bir ay. Ağzımda dişleri yaptıramıyorum. Kurbanı nasıl
Kesinlikle hayır. Bakın ben avukatım. Simit yiyorum. Halkın alım gücü o kadar o kadar kötü ki. Ya ben e, anlayamıyorum yani bu halk nasıl geçiniyor, ne yapıyorlar? Hayvancılık bitti. Tarım bitti. İnsanlar borç harç içinde. kırk beş milyon tane icra dosyası var. Bunu iki ile çarparsanız doksan milyon kişi icralık. Ondan sonra zaten ama asıl sorun ne biliyor musun? Türkiye'de muhalefet yok. Muhalefet olsa bugün bunlar böyle olmazdı ya. İnsanlar korkuyor, konuşmaya korkuyor. Bu hale geldik. Üzülüyorum, çok üzülüyorum. Yarınlarımız için üzülüyorum. Çocuklarımız için üzülüyorum. Sizler için üzülüyorum. Bizim için hayat geçti. İnanın, inanın gözlerim yaşarıyor bu ülkenin bu haline. Yazıklar olsun. Kalkıp Suriyeli gelip Suriyelilere ev yapmaktansa benim halkıma yapsın. Benim insanıma.
Emekli parasını hemen gideceğim kurban alacağım yavrum. Vallahi billahi. Bırak kasaptan alıp yiyelim mi?
Ayıp olmaz.
Yetti, yiyebiliyorsak ama kurban alamam. Alamam. Ya fiyatlar tabii ki yani en mikrosu gösteriyor. Mikrosu da yani o fiyatta alamam yine. Kurban değil. Kasaptan eti alıp yiyebiliyorsak ne mutlu bize.
Bayrama yaklaşıyor.
Oo, bak fakirim, kurban param bak bu. Şu parayı görüyorsun, bu Türk parasıdır. Biliyor, iyice bak. Gördün mü? Avrupa parası değil. E ben neydim? Ben ne şey rakam? Ben Türkçü değildim.
Afrika'da bu sene biz Afrika'da kestiriyoruz.
Öyle mi?
Çocuk, kızımız hacca gitti.
He.
Çocukların başına yengemle İstanbul'dan, Üsküdar'dan geldik.
Her sene kesiyor musunuz? Kesebiliyor musunuz kurbanınızı? Fiyatlarla ilgili peki bir şeyiniz var mı? Geçen seneyle bu sene arasında fark olduğu söyleniyor.
Biliyorsun tabii değişiyor. Ama gücümüz yetiyor yani. Hı hı. Senede bir defa olduğu için ona göre birikim yapıyoruz. Hı hı. Allah kesmeyenlere de kesmeyi nasip etsin inşallah.
Maalesef emekliye kurbanlık yasak. <laughs> Emekli olduğumuz için aldığım zaten dört bin beş yüz lira, on dört bin beş yüz lira kurban kesemiyoruz maalesef.
Fiyat...
Vallahi alamıyoruz. Allah yardımcımız olsun. <laughs> Tayyip Bey'e de söyleyin biraz emeklilikten şeylerini, maaşlarını artırsınlar. İkramiyeleri artırsınlar ki biz de bir kurban keselim. Alışverişimizi güzel yapalım. Daha önceden kesiyorduk ama aşağı yukarı bir on on beş seneden beri kesemiyoruz. Bekliyoruz artık komşu kimin evini çalacak da et getirecek diye bekliyoruz. Fiyatlar gidiyor. Bir pazara gidiyoruz. beş yüz altı yüz bin liradan aşağı değil. Bir markete gidiyor bin lira, bin beş yüz lira.
Hı hı.
Nereye yetecek? Elektrik, su, doğalgaz. Hadi yok doğalgaz bitti de.
Hı hı.
Kesemiyoruz. Allah yardımcımız olsun. Hı hı. Hükümetimiz duysun bunu. Tayyip Erdoğan duysun.
Hiçbir zaman alamayacağımız gibi bu sene de alamayacağız. Maaşlarımız çok iyi. Ee, devamlı altın alıyoruz. Devlet çok güzel para veriyor emeklilere. Süper şekilde her gün e, gün aşırı gidip Cumhuriyet altını alıyoruz. Sürekli altın almaktan artık evin içi altın kaynadı. Çok güzel maaş verdiği için yani herkes tavuk bile kesemeyiz ya. O maaşla tavuk, tavuk bile kesemezsin o parayla.
Yok yavrum, kurban değil, kendime kurban yapayım bari.
Kendini zor geçindiriyor.
Beyimden, Beyimden alıyorum.
Babamdan alıyor.
Kiracı.
Kiracı. Yok
Ne yapacaksın yavrum? Aldığımız maaş on dört lira. Kira mı vereceksin? Elektrik su parası mı vereceksin?
Pazara zor.
Çok şükür Allah'a gene diyor. Ne diyeceğim? Ne yapacaksın yavrum?
Çok az kaldı.
Bir tane tavuk alacağız. Onu paylaşacağız dört beş kişi yiyeceğiz.
Evet, tavuk da pahalı.
Emekli misiniz? Çalışıyor musunuz?
Emekliyiz.
Fiyatları nasıl buldunuz? Kurban fiyatlarını?
Soramadık bile.
Küçükbaş yirmi beşten başlıyor. Büyükbaş yüz yirmi ile üç yüz bin arası.
Peki kiradayız. Nasıl kurban alabiliriz? Alabilir miyiz sizce?
Maalesef.
Şey, hani teşekkür ederiz. Kolay gelsin.
on beş bin lirayla ne alabiliriz ki? Kira şu bu. Yani.
Emeklisiniz.
Evet, emekli. Yani durum böyle.
Kurbanlık alabilecek misiniz?
Nerede kurbanlık para, nerede millet otuz yedi kırk lira diyorlar kurbanlar. Nasıl olacak? Mem- memleket insan karnını zor doyuruyor şu durumda. Ben yirmi, yirmi üç lira alıyorum, yirmi dört lira alıyorum ben. Ya bir, bir elim bakıyorum şeyim görmüyor yani. Onlar nasıl kurban keseceğim? Yeter ya vallahi bence de yani yani insanlar uyan, uyanması lazım. Uyuyanlar artık uyanması lazım bu durumda. Neden? Ya biz eskiden emekli olduğum zamanlar ben gidiyordum şey aldıydım. Daire alıyordum şey alıyordum. Şimdi al bakalım da görelim bakalım. Alabilir misin?
Perişan durum. Gerçekten bak insanlar var ya çok zor durumda yani. Bütün samimiyeti söylüyorum. Her enflasyon düştü diyor Şimşek. Enflasyon nereye düştü? Gelsin de bir onlarla da gezelim biz bir halkın içindeyim akşama kadar. Gelsin bir enflasyon nasıl düşmüş bir onlara gösterelim bir yani. Öyle lafla şey olmuyor yani. En azından Şimşek gelsin de halkın içine girsin. Yani insanlar çok zor durumda.